Ee, Serkan Toper, bir kelime önemliydi hocanın e, açıklamalarında. E, ekonomi meselesi, güvercin. E, daha çok m, baktığımda bir güvercinlik e, derken yani bir m, orada daha bir e, yumuşak, rasyonel, belki daha gerçekçi ama ton olarak daha yumuşak. Mesela bu önemli. E, oradaki o belirleyici bir tavır diyor yani bir tavır da var orada. E, bunun nedeni nedir mesela? Yani yeni bir politik oluşturulmasına e, gerektiğine bir olan inanç mı? E, nedir, ne dersin? Ve Sayın Cumhurbaşkanı.
Öncelikle Hülya, annem mesaj atmış emekli maaşlarından bahsettiği.
Kim? Ay, kim?
Ha, çok güzel.
Annem.
Anne, annene
<laughs> Çok güzel.
Yani
selamlar buradan çok.
Bak günün en önemli konusu bu
vatandaş tabii.
Günün en önemli konusu bence de bak asgari ücret, kira, e,
işte.
Yani işte vatandaş, emekli, çiftçi, öğrenci, politika, ekonomi heterodoks mu, ortodoks mu, evet.
emekliye bayram ikramiyesi öyle. Herkesin beklentisi.
Dış politikada güvenlik mi, ekonomik gerekçeler mi, hangisi daha öncelikli? Tabii bunlarla çok ilgilenmiyor. İnsanlar diyor ki benim ekonomik koşullarımda bir iyileşme olacak mı bu dönemde?
Tabii.
Örneğin Cumhur İttifakı'na oy vermiş seçmen diyor ki biz görevimizi yaptık. Yani hayat pahalılığının en can yaktığı dönemde biz tam bağımsız Türkiye iradesine geldik ve oy verdik. Şimdi artık öncelik ne? İnsanımızın ekonomik koşullarının iyileştirilmesi. Burada Faruk Aksoy şunu söyledi. Eski ekonomi yönetimiyle mevcut ekonomi yönetimi arasında bir bakış açısı farkı mı var? Bence yok. Yine tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız ekonomik model. İradesinde bir farklılık yok ama yöntemlerde ne olabilir? Bir farklılaşma olabilir. Bu da normaldir.
Tabii.
Mesele iradeyi koruyabilmek ki Sayın Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamada da bu iradenin korunacağının altını çizdi. Bu çok önemli. Türkiye ekonomi modelinin. Çünkü çok bedel ödedik. Tam böyle sonuç alabilir miyiz? Tünelde ışık gözüktü dediğimiz aşamada bundan dönüşün de çok sağlıklı olmayacağını da değerlendirmek lazım. Şimdi elbette ki Türkiye ile alakalı biz geldik. Mevcudu yönetmek, mevcudu adil şekilde insanlara dağıtabilmek önemli ama daha önemlisi ne? Ekmeği büyütebilmek.
Tabii.
Yani bu annemin talebi nasıl yerine gelecek? Çiftçinin, memurun, öğrencinin talebi nasıl yerine gelecek? Hı hı. Türkiye ekmeğini büyütecek. Peki ekmek nasıl büyür? İşte dış politikayla birebir alakalı.
Tabii.
Biz bu stüdyolarda gelip Karabağ mevzunu anlattığımızda dediler ki hamaset yapıyorsun. Oysa Karabağ meselesinin o İpek yolunun canlanmasıyla birebir alakalı olduğunu, Türkiye'nin enerji merkezi,
Enerji hattının.
Bir şey eklemek
lojistik merkezi olmasıyla birebir alakalı olduğunu bilmelerine rağmen bunu söylediler.
Tabii hocam, tabii.
Ekonomi nasıl büyür? Ya bıktık mı mavi vatandan? Oysa mavi vatanın da bir ekonomi temelli mücadele olduğunu, yani her birimizin emeklisinin, çiftçisinin, öğrencisinin ekonomik refah ile birebir alakalı olduğunu görmek lazımdı. Ya da kritik dönemde Yine hocam çok kıymetli tespitleri var. Türkiye, Rusya ile Kafkasya'da, Suriye'de, Libya'da karşı, karşıt fikirde olduğu birçok alan olmasına rağmen Rusya ile ticaretine devam ettirdi. Yani Ukrayna-Rusya savaşında ambargo taleplerine rağmen ne yaptı? O ekmek büyüyebilsin diye, turizm gelirleri, ticaret gelirleri sekteye uğramasın diye Rusya ile ilişkilerini dengede götürebildi. Ve Türk Batı ne yaptı bu süreç içinde? Batı alışmıştı. Yani Türkiye'ye biz kuralları dayatalım. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan beri dün Sayın Devlet Bahçeli Bey'in grup toplantısında temas ettiği konu. İkinci Dünya Savaşı'nın galiplerinin ortaya koyduğu düzen bugün iflas etti. Nasıl iflas etti? Sığınmacı meselesini o küresel düzenin kurallarından bağımsız değerlendirebilir miyiz? Hayır. İşte bugün artık o Türk fobisinin bir kenara bırakılıp Türkiye'nin de Avrupa'nın da menfaatleri noktasında, Batı'nın da menfaatleri noktasında güvenilir bir lojistik ve enerji merkezi haline geldiğini de Batı ne yaptı? Yavaş yavaş kavramaya başladı. Ya da biz öyle olmasını temenni ediyoruz. Bu noktada faiz artırımları çok eleştirildi. Niye faiz düşürüldü? İşte Cüneyt Dirican hocam var. Ekonomi yorumlarını yakından takip ediyorum. Örneğin diyor ki Arjantin'de sonuç vermedi. Enflasyon üç haneye çıktı. Örneğin Amerika'da enflasyon düştü gibi gözüküyor diyor ama buradaki problem şu: enerji fiyatlarındaki düşüşle alakalı. Faiz artırımı sonuç vermedi diyor.
F E D faizleri değiştirmedi bu arada. Politika faizini yüzde beş beş yirmi beşte sabit tuttu.
Yok, bu zamana kadar uygulanan sert politikalarla alakalı.
Evet.
Şimdi Türkiye çok net Sayın Erdoğan'ın gözden kaçtı o seçim telaşı içinde. Dedi ki Türkiye iki bin elli yılında dünyanın en büyük lojistik merkezi haline gelebilir dedi. iki bin otuz üçte dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olabilir dedi. Ve Türkiye'de işte Türk ve Türk yüzyılı dediğimizde aslında bir kahramanlık destanından bahsetmiyoruz. Nuray Hocam'ın, Faruk Bey'in ekmeği nasıl büyür mücadelesinden ibaret.
Tabii.
İşte dış politikada ne yapıyoruz? Birazdan belki tartışacağız. Bu bölgede hiçbir komşumuza ticaret yapamaz hale geldik neredeyse. Peki bunun sorumlusu Türkiye mi? Ya bunun sorumlusu aslında temelde baktığınızda Suriye mi? Hayır. Yani bu kadar beş milyon, on milyona yakın Suriyelinin ülkelerini terk etmelerinin sorumlusu. Elbette ki o insanların başına bomba yağdıran zalim bir yönetim ama en nihayette emperyallerin bu topraklar üzerindeki politikaları etkiliydi. Ve emperyaller de şunu anladı: artık dünyada tek kutuplu bir düzen yok. Bu sistem devam ettirilemez. Bu merak gibi kendilerini vurmaya başladı. Dünyada adalet ve huzur temin edildikçe aslında ticaret alanlarının genişleyeceği, adil paylaşımla, yani Fransa Afrika'da sömürü düzenini terk edip Afrika ile oradaki ekmeği adil bölüşebiliyor olsaydı bugün Avrupa içinde daha huzurlu bir coğrafyayı konuşuyor olurduk. Ben Avrupa'ya çıkıyorum, diyorlar ki Taksim'e çıkıyoruz, her taraf turist, her taraf Orta Doğulu. Dünyanın her tarafında durum bu. Dünyanın her tarafında Afrikalılar ve Orta Doğulular var. Niçin var? Adam ülkesinde ekmek bulabildiği, konforu çok yerindeyken gidip oralarda yaşamayı tercih etmiyor. Ya da Türkiye'ye gelenler. Her birimizin beğenmediği çok ağır şartlarla çalışmıyorlar mı?
Daha çok sığınmacılardan bahsediyorsun. Yani turistten öte.
Temeli de ekonomik.
Turist. E, anladım.
Temeli de ekonomik.
E tabii.
Sığınmacı elbette kaçak. Hal böyleyken artık dünyanın tekrar bir adil dağılım noktasında oturup kafa kafaya verip uzlaşı kültürü içinde bölgesel aktörleri de dikkate almak suretiyle küresel düzenin yeni bir formül geliştirmesi lazım. Bu formülü de özellikle pandemi sonrası, Ukrayna-Rusya sonrası güç savaşları, paylaşım savaşlarında daha adil. Yani Orta Doğu'yu, Orta Asya'yı, Afrika'yı sömürü zihniyetinden uzaklaştırmak suretiyle bu bölgenin başat güçlerine bırakmak lazım. Öyle olursa işte Faruk Bey söyledi. Batı elbette ki Türkiye ile ticaret yapmak ister. Elbette ki Türkiye askeri ve siyasi bağımsızlığına saygı duyulduğunda gerekli ticari regülasyonları yapar. Bunu Katar için de yapar. Bunu Azerbaycan için de yapar. Tam da bu noktada işte Türkiye askeri ve siyasi olarak bölgesinde güçlendikçe Hülya, her birimizin ekmeği büyümeye başlar. Bunu görmek lazım.
Doğru, tabii.
Ve Türkiye'de artık cidden bunları sağlayabilmek için de bizim neye ihtiyacımız var? İç cephe birlikteliğine ihtiyacımız var. İç cephe. Yani bir takım söylemlerde ortaklaşmamız lazım. İç cephe birlikteliğini sağlayamadan ortaya koyduğumuz argümanlara Türkiye'de geniş kitleler itiraz ediyor ise doğru argümanlara, o geniş kitlelerin itiraz etme sebebi ve kaynaklarıyla da biraz bunları da sorguluyor olmamız lazım. Yani Mavi Vatan, Karabağ, işte Rusya ile ticari ilişkilerimiz, Batı ile eşit onurlu müttefiklik ilişkileri, bunlar herhangi bir siyasi argüman değildir. A veya B partisinin de argümanları değildir. Bunlar seksen beş milyonun Türk dünya, Türk Türk devletinin ve Türk devletine umut bağlamış çok geniş coğrafyaların ortak söylemleri. Ya birazdan bunları da dış politikada biraz daha açabiliriz dilersen.
Tabii.
Evet.
Başlıklarda mutlaka. Çünkü dış politika mesajları var.
Ha, bu arada çok özür dilerim Hülya.
Evet, estağfurullah.
Ya özellikle hakim savcı meslektaşlarımızın birinci dereceye yükselenlerin Yargıtay'daki üyelerle maaş dengesizliği vardı. Sayın Adalet Bakanı göreve başladı. İlk iş bunu ele almış ki ben Yılmaz Tunç Bey'in de bu dönemde çok hayırlı işlere imza atabileceğini düşünüyorum. O vizyonu var. Adalette de yargı camiasında da umut veren bir isim oldu. İnşallah bu dönem adaletin Türkiye'de en az tartışıldığı dönemlerden birini yaşarız. Adaletin kimseye öteki muamelesi yapmadığı, herkesin yargının kararlarına karşı eleştirse bile saygı duyabildiği bir sürecin inşası bu dönem olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.